Aşağıdakilerden hangisi bu parçada sözü edilen kitabın özelliğidir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Kitabı bitirir bitirmez Franz Kafka'nın eğer okuduğumuz bir kitap bizi kafamıza vurulan bir darbe gibi sarsmıyorsa niye okumaya zahmet edelim ki sözü geldi aklıma. Uzun bir süreden sonra bir kitap okuduktan sonra gerçekten de sarsıldığımı fark ettim. Kitap bir kişisel gelişim kitabı değil tabii ki. Fakat içimizdeki şeytanı ya da olmayan şeytanı bize göstermesi bakımından birçok kişisel gelişim kitabından daha etkili diyebilirim diyor arkadaşlar. Bakın diyor ki kafamıza vurulan bir darbe gibi bizi sarsmıyorsa, yani bizi etkilemiyorsa diyor. Zaten son cümlede de diyor ki kişisel gelişim kitabından daha etkili olduğunu söyleyebilirim. Etkileyicilikten bahsediyor. Cevabım B şıkkı. Farklılık değil tabii ki, her kitap birbirinden farklı sonuçta. Burada değindiği şey o değil. Yaşanmışlık değil, tecrübe, deneyimle ilgili bir şey de yok. Yol gösterici olup olmamasından bahsetmiyor. Yoruma açık olup olmamasıyla alakalı da bir şey yok. Cevabımız Bursa şıkkı. Aşağıdaki parçalardan hangisi diğerlerinden farklı bir bakış açısıyla yazılmıştır? Biliyorsunuz kahraman bakış açısı var arkadaşlar. Şöyle gözlemci bakış açısı var ve ilahi bakış açısı vardır. Bakıyoruz o halde. Fatih taraflarında amca derim bir uzak akrabam oturur. Hali vakti yerindedir. Üstelik bir radyosu, küçücük, bebek yastığı gibi bir kedisi ve on altı on yedi yaşlarında da bir kızı vardır. Kumral saçlı, taptaze, kadife tenli, iri, yeşil gözlü, canlı, cana yakın bir şey. Adı da İclal. Burada gördüğünüz gibi akrabam oturur diyor. Birinci tekil kişili anlatım var arkadaşlar. Kahraman bakış açısıyla yazıldığını söyleyebiliriz. Evimiz sokağın alt başında, evimiz diyor yine. Yatıp kalktığım odanın penceresinden bakınca bir baştan bir başa bütün sokağı görüyorum. Bir saat sonra yola çıkacağım. Odamda öte bir eşyamı bavuluma yerleştirmiş, doğruluyordum ki sokaktan gelen bir çocuk ağlaması beni pencerenin önüne çekti. Yine ben kişili anlatım var. Yani birinci tekil kişili bir anlatım kullanılmış ve kahraman bakış açısıyla yazıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla şunları şöylelikle eliyoruz. Mal sahibi karşı apartmanda oturuyordu. Orası da kendi malıydı. Onun için burada bağırmak değil, hızlı bile konuşamıyorlardı. Herif bazen pencereyi açıp göbeğini kenara dayayarak saatlerce baktı ve ara sıra Orasını iyi kapat yahut lakırdıyı bırakalım diye emirler verdiği için işçilere o olmadığı zamanda da devam eden bir çekingenlik gelmişti. Sessiz sessiz çalışıyorlardı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anlatılanlar üçüncü tekil kişi ağzından verildi. Ve gördüğünüz gibi üçüncü tekil kişi sadece gördüklerini anlattı. Neyle? Gözlemci bir bakış açısı var. Sadece gördüklerini bir kameraman tarafsızlığıyla anlattı. Gözlemci bakış açısı olduğunu söyleyebiliriz. Yüksek ihtimalle cevabımız C şıkkı. İstasyondan kalkıp vilayet merkezine giden kamyon iki saat kadar sarstıktan sonra beni gideceğim köye ayrılan yolun başında bıraktı. Beni diyor yine, ben kişisi var. İki adım bile atacak halim yoktu. Çantamı yanıma koyarak kenarlarından otlar fırlayan bir taşın üstüne oturdum diyor. Kafamdaki uğultuyu dinlemeye başladım. Oturdum, başladım. Yine birinci tekil kişi anlatım olduğu için arkadaşlar ne diyebiliriz? Kahraman bakış açısıyla yazıldığını söyleyebiliriz. Bunu da eledik. Bu sinema çocukluğumun eski bir aşinasıydı. Evimizin üst kat pencerelerinden damı görülürdü. Özellikle tatil aylarında haftada bir defa evimizi caddeye bağlayan, etrafı eski zaman evleriyle kaplı, tozlu yolu aşıp sinemanın resimlerle süslü camlı kapısına varırdım ben. Her hafta değişen bu resimlerdeki insanlar benim en yakın dostlarımdı diyor arkadaşlar. Yine birinci tekil kişi anlatım vardır ve kahraman bakış açısıyla yazıldığını söyleyebiliriz. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu parçanın anlatımında belirlemelerinden hangileri yoktur? Bakalım. Tanımlama, benzetme, tanık gösterme, e, somutlama ve karşılaştırma diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Sevgi bahçesinin tohumu umut, çapası iyimserliktir diyor arkadaşlar. Evet, sevgi bahçesinin tohumu umut, çapası iyimserliktir. İyimserlik nedir ya da sevgi nedir dediğimde cevap alabiliyorum. O halde burada kesinlikle bir tanımlamadan bahsedebiliriz. O yüzden biri eliyoruz. Umut sevgiyi besler, iyimserlik umudu diri tutar diyor. Tamam, gayet güzel, devam ediyoruz. Sevgiye oksijen taşıyan umut esintisinin yelidir iyimserlik diyor. Hafif dokunuşlarla besler, büyütür, dal budak salmasını sağlar ve o dallardan, o umut dallarının uçlarından sevgi çiçekleri açar böylece. Umut yeli kesilince sevgi solmaya başlar. Umut esintisi durunca sevgi kurur ve iyimserlik her umut esintisinin zamanın içine yerleştirilmiş küçük kımıltılardır. Umut yoksa sevgi, iyimserlik yoksa umut yoktur. Bütün sevgilerin ilk adımıdır iyimserlik. Evet, burada gördüğünüz gibi yine bir tanım cümlesi var arkadaşlar. Sevgiye yönelik her büyük yolculuğun ilk harekete geçireni.
Şimdi baktığımızda arkadaşlar ne diyor? Şimdi umut yeli kesilince sevgi solmaya başlar. Sevgi somut bir şey değil ki solmaya başlasın. Burada kesinlikle bir somutlama da var. Tanık gösterme var mı? Tanık göstermeyi bulamadım. Tanık göstermede kişinin sözleri ya şöyle virgülle verilir ya da arkadaşlar sözleri şöyle tırnak içerisinde verilir. Burada kesinlikle tanık gösterme yok. O halde ne diyebiliriz? Tanık göstermenin olmadığını söyleyebiliriz. Peki devam ediyoruz. Diyor ki karşılaştırma var. İki şeyi kıyaslama ya da karşılaştırma olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır, karşılaştırmayı da bulamadık arkadaşlar. Dolayısıyla gördüğünüz gibi karşılaştırma ve tanık gösterme yok. Böyle baktığımda cevabımın Denizli şıkkı olduğunu söyleyebilirim. Peki benzetme nerede var? Bir daha bir bakalım benzetmeye. Demiş ki sevgi bahçesinin tohumu umut, çapası iyimserliktir. Umut sevgiyi besler, iyimserlik umudu diri tutar. Sevgi oksijen taşıyan umut esintisinin yelidir iyimserlik. Evet, devam. Hafif dokunuşlarla besler, büyütür, dal budak salmasını sağlar. Ve o dallardan, o umut dallarının uçlarından sevgi çiçekleri açar böylece. Umut yeri kesilince sevgi solmaya başlar. Umut esintisi durunca sevgi kurur ve iyimserlik her umut esintisinin zaman içine yerleştirilmiş küçük kımıltılarıdır diyor. Umut yoksa sevgi, iyimserlik yoksa umut yoktur. Bütün sevgilerin ilk adımıdır iyimserlik. Sevgiye yönelik her büyük yolculuğun ilk harekete geçirenidir arkadaşlar diyor. Evet, yolculuğun ilk harekete geçirenine benzetmiş sevgiyi. Dolayısıyla benzetme olduğunu da söyleyebiliriz. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Aşağıda verilen cümlelerin hangisi parantez içinde verilen özellikle uyuşmaz? Dünya değişti, eski günler geçti. Merhamet, mürüvvet, insaniyet kalmadı. Herkes keyfinde, eğlencesinde, kimse kimseyi düşünmez oldu diyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımızda aslında yalınlık olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü anlamını bilmediğimiz kelimeler yok ve dil oldukça sade anlaşılır. Dolayısıyla burada bir yalınlık var, bunu eliyoruz. Geleceğini ve istikbalini bir an bile düşünmeden ayrıldı bu şehirden. Ayrılmak tabii ki onun için bir son değildi. Gideceği yere götürecekti umudunu, kararlılığını. Duru bir cümle olduğunu söylemiş. Yanlış. Duru cümlede arkadaşlar gereksiz sözcükler olmayacak. Peki burada gereksiz sözcük var mı? Aynı ya da yakın anlama gelen sözcükler bir arada kullanılıyorsa gereksiz sözcük kullanımıdır. Hem anlatım bozukluğudur hem de duruluk ilkesine aykırılıktır. Gelecek ve istikbal gördüğünüz gibi ikisini bir arada kullandıkları için duru bir cümle olmadığını söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı.
Tesadüf seni önüme çıkarmasaydı gene aynı şekilde fakat her şeyden habersiz yaşayıp gidecektim. Sen bana dünyada başka bir hayatın da mevcut olduğunu, benim bir de ruhum bulunduğunu öğrettin diyor arkadaşlar. Özgünlük kendisine has cümleler gördüğünüz gibi bunu da eleyebiliriz. Depremde yakınlarını kaybedenler hala yaralarını sarmaya çalışıyorlar. Ateş düştüğü yeri yakar demişler arkadaşlar. Ateş düştüğü yeri yakar. Az sözcükle çok şey anlatmak. Zaten atasözleri biliyorsunuz ki özlü sözlerdir. Bunu da eliyoruz. Bu güzel Ekim günü geceye devrilirken caddede yürüdükçe yaprakların birer birer düştüklerine tanık oldum. Açık bir cümle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi anlamını bilmediğimiz kelimeler yok. O yüzden bunu da eliyoruz. Cevabımız dediğim gibi B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki parçaların hangisinde betimleyici anlatım söz konusu değildir? Yani görsellik olmayacak arkadaşlar. Betimleyici anlatımda biliyorsunuz anlatılan yerler gözümün önünde resmedilir. Bir tarafta pırıl pırıl denizi ve oksijeni, zengin havasıyla Akçay, Altınoluk, diğer tarafta muhteşem manzarası ve doğasıyla Kaz Dağları. Balıkesir'in Şirin ilçesi Edremit, Kuzey Ege'de parlayan bir yıldız. Muhteşem manzara, doğa, oksijen, pırıl pırıl deniz, bunlar hep betimleyici anlatımın ögeleridir. Dolayısıyla Adana şıkkını eliyoruz. Tepelerle donatılmış bir çanağın içerisinde yer alan Çor Gölü, güney tarafındaki kumsalı ve mavi rengiyle etkileyici bir görüntü sunuyor. Görüntü demiş zaten, mavi renk demiş, kumsal demiş. Burada da yine görsel ögeler olduğu için betimleyici anlatımın olduğunu söyleyebiliriz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Önemli yolların üzerinde geçiş noktası görevi, Yeşilırmak'ın getirdiği bereket, binlerce yıllık tarih ve kültür birikimiyle adını çok duymadığımız Tokat, Anadolu'nun gizli hazinelerinden biri. Dediği gibi burada arkadaşlar sadece ne yaptı? Tokat'ı bize açıkladı aslında ama bir betimleme yok. Herhangi bir yeri gözümün önünde resmetmedi. Bu yüzden cevabım C şıkkı. Su kanalları, yeşil damarlar, bakın görsellik yayılıyor yeryüzüne. Feneri zar zor seçilen Delikada, e, Gökgöl, Ekincik Koyu ve gönlünüzü çelen ufuk çizgisi de görüş alanınızda, görüş alanınız yani gördüğünüz şeyler zaten yeşil ifadesi de orada görsel ögedir. Dolayısıyla burada da betimleyici anlatım vardır. Bunu da eledik. Masmavi denizi, dünyaca ünlü plajları, e, begonvillerle kaplı sokaklarıyla turistlerin gözde, gözdesi Kaş, su altı tutkunları için tam anlamıyla aşktır. Masmavi deniz ifadesinde zaten betimlemeyi gördük. Cevabımız dediğim gibi C şıkkı.
Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kişileştirme vardır demiş. Zıtlıklara yer verilmiştir. Benzetme unsuru bulunur. Öykülemeye başvurulmuştur. Tartışmacı anlatımdan yararlanılmıştır. Oysa bir dağın tepesinden çağlayan bir şelalenin dağın eteklerinde yolunu bulması gibiydi başımıza gelen şeyler gibiydi ifadesi benzetme unsuru, C şıkkına eliyoruz. Renksizdi. Gördüğümüz renkler bu dünyadandı. Bize öğretilenler, algı biçimimiz, alışkanlıklarımız, ön yargılarımız, bizi biz yaptığı söylenen her şey. Bir ceylan ne yapar dağın eteklerindeki suyu görünce diyor. Devam edelim. Önce etrafı kolaçan eder, sonra başını usulca eğer ve yudum yudum içer o soğuk sudan. Ona mı kalmıştır suyun nereden aktığı, üzerinde süzüldüğü taşların renkleri? Hayır, ceylan sadece içer o serinliği. Başımıza ne gelirse gelsin aslen renksizdi. Siyah kapla bakarsan siyah, beyaz kapla bakarsan beyaz. Siyah ve beyaz sözcükleri arasında arkadaşlar zıtlıkların olduğunu söyleyebiliriz. Tamamına baktığımızda bize bir hikaye gibi anlattı. Öykülemeye de baş vurulmuştur arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Diyor ki oysa bir dağın tepesinden çağlayan bir şelalenin dağın eteklerinde yolunu bulması gibiydi. Yani e, çağlayan bir şelale eteklerini bulabilir mi ya da yolunu bulabilir mi pardon yolunu bulamaz. Şelalenin yolunu bulması kişileştirmedir arkadaşlar. Kişileştirme de var. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Tartışmaya e, aykırı şeyler var. Tartışmaya uygun bir anlatım yok. Dolayısıyla cevabımız Denizli şıkkı. Bu parçada bahsedilen kitabın hangi özelliği vurgulanmıştır? Bakalım. Bir kitabı okurken geçen ilk saatin ömrün birçok senesinden daha dolu, daha ehemmiyetli olduğunu fark edince insan hayatının ürkütücü hiçliğini düşünür ve yeis içinde kalırdım diyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde baktığımızda demiş ki bir kitabı okurken geçen iki saatin ömrünün birçok senesinden daha dolu, daha ehemmiyetli olduğunu fark etmek. Yani demek ki o kitapta iki saatte anlatılan şeyler senin ömründe birçok senene mal olmuş, birçok senene denk geliyor. O zaman bu kitap az şeyle, yani iki saat gibi kısa bir zaman diliminde sana çok şey anlatmış. Yani anlam yoğunluğu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Az sözle çok şey anlatmak, az zaman diliminde çok şey kastetmek bir yoğunluktur. Gerçekçi değil, yaratıcı değil, özgün, kendine has, bununla ilgili bir şey de yok. Sürükleyici, akıcı olması, bununla ilgili de bir şey yok. Sürükleyici olsaydı merak duygusunu ön plana çıkarırdı arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı olacaktır.